Merhaba değerli YouTube izleyicileri. Bugün sizlerle BBC'nin haberine göre gezegenlerin oluşumuna dair teoriyi tersine çeviren bulguları paylaşacağım. Ama öncelikle 1960'ların sonlarından beri hakim olan teoriye bakalım. Videoda görüldüğü gibi gök cisimlerinin birbirine hızla çarpıp şiddetli patlamalara yol açmasıyla gezegenlerin oluştuğu teorisi kabul ediliyordu. NASA uzmanlarına göre Güneş sistemi sanıldığı gibi şiddetli çarpışmalar içermeyen daha yavaş bir süreçte oluştu. Bu bilgi Yeni Ufuklar uzay aracının Güneş sisteminin dış çeperindeki Kuiper kuşağına gitmesiyle sağlandı. Burada gezegenlerin oluşum sürecinden arta kalan gök cisimleri dolaşıyor. Bunlardan biri de mu69. Bir uzay aracının incelediği en uzak gök cismi. 33 kilometre çapındaki bu nesne birleşmiş iki yumru halinde. Birleşme bölgesi incelendiğinde şiddetli bir çarpışmanın izlerine, herhangi bir çatlamaya veya düzleşmeye rastlanmıyor. Yavaş yavaş birleşmiş iki kaya parçası bunlar. Bilim insanları gezegenlerin de böyle oluştuğunu düşünüyor artık. Uzayda dolaşan buz ve kaya parçaları yavaş yavaş birleşip daha büyük nesneleri ve giderek gezegenleri oluşturdu. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomda dünyanın yeni uydusunu sizlerle paylaşacağım. Abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.